Mümkünse yalnız konuşmak istiyorum.
Sizin gibi bir hanımefendi buraya kadar zahmet buyurduysa konu çok önemli olmalı. Tamam.
Sonunda karşılaştık. Otur. İşlediğin suçun cezasını çekeceksin elbette. Ama önce sana sormak istediğim birkaç soru var. Cezzar kim? Hira'yla alakası ne? Ne biliyorsan anlat. Her şeyi öğrenmek istiyorum.
İstediğini elde edene kadar asla vazgeçmeyeceksin değil mi anne? Adamı konuşturana kadar durmayacaksın.
Konuş. Seni dinliyorum.
Hira Hanım'ın Cezzar'ın kölesi olduğunu biliyorum.
Başka?
Tek istediğim kardeşimi bu uyuşturucu belasından uzak tutmaktı. Onun bu işlerle bilgisi yoktu. Benim de yoktu ama dediklerini yapmazsam ona zarar vermekle tehdit ettiler. Kardeşimi temiz tutmak için elimden geleni yaptım. Evi taşıdım olmadı. Kardeşimi akrabaların yanına gönderdim yine olmadı. Her defasında izini buldular. İstedikleri sevkiyatı yapmaya mecbur kaldım.
Yavuz! Kardeşini araştırdınız mı? Bu işlere bulaşmış mı?
Onu ararken kardeşini de araştırdık. Kardeşi temizmiş. Sonradan yanlış arkadaşlar edinmiş sadece. Bu işlerle bir alakası yok yani.
Kardeşini evinden aldırın. Güvenli bir yere götürün.
Emredersiniz efendim.
Bundan sonra kardeşin yurt dışında rahat bir hayat yaşayacak. Onun tüm masraflarından ve güvenliğinden ben sorumluyum.
Ben çok çok teşekkür ederim Orhun Bey. Teşekkür ederim.
Çetenin kardeşine ulaşmasını engelleyip ona bir gelecek sağlayacağım. Ama senin suçun çok büyük. Cezanı çekeceksin.
Ben cezama razıyım. Size söz veriyorum. Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Yeter ki kardeşim iyi olsun. Başka bildiğim bir şey yok. Hira Hanım, o sadece bir köleydi. Siz ne öğrenmeye çalışıyorsunuz anlamadım.
Pilot teslim olmuş. Ama sen zaten bunu biliyorsun herhalde. Haberler nedense sana ışık hızından daha hızlı ulaşıyor. Kaynakların iyi çalışıyor demek ki. Ama yine de pek mutlu görünmüyorsun.
Bilakis cezasını bir an önce çekmeye başlayacağı için memnunum.
Ee, burada yapacak bir şey kalmadığına göre konağa geçebiliriz.
Misafirimiz geliyor mu?
Evet efendim.
O zaman vakit kaybetmeyelim.